Şimdi bir arkadaşımız YouTube kanalında şöyle bir yorumda bulundu ki haklı da, birçok airsoft terimi kullanılıyor diyorlardı ama ne olduğunu tam anlamıyla bilmiyoruz. Ben de kimden yardım isteyebilirim diye düşündüm. 10 yılın üzerinde tecrübesi olan iki ismi bugün Airsoft TV'de konuk edeceğiz. Sağ olsunlar, kırmadılar beni. Birisi Kuzey Yıldızı takım kaptanı Boran Ersarı, bir tanesi de Azap İstanbul Turan Sancağı takım kaptanı Cüneyt Korkmaz. Bugün ikisi bize eşlik edecek. Airsoft TV'de Airsoft Terimler Sözlüğü'nün birinci bölümü için bizlerle birlikte olacaklar. Onlara da buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Hadi gelin hep beraber Airsoft'un olmazsa olmaz başlangıç olarak bilmeniz gereken terimlerini bu hobinin tecrübeli iki isminden öğrenelim.
Replika herhangi bir şeyin birebir benzeri kopyası manasına gelir. Özellikle de Airsoft'ta kullandığımız gerçekteki ateşli silahlar, tüfekler, tabancalar bunların kopyalarına verilen genel isimdir.
AEG, Automatic Electronic Gun diye geçen Airsoft tüfeklerinin genel bir adıdır. Camiada herkes Airsoft replikalarına AEG adıyla yaklaşır. Türevleri vardır. GBB gibi gazla çalışan modelleri vardır.
Gaz blowback gerek replika tabancalarda gerek replika tüfeklerde geri tepme özelliği olan gazla bir çemberin içinden geçip geri tepme özelliği veren sistemin adı.
Pistol, Airsoft tabancalarına verdiğimiz genel bir isimdir. Bizler ateşli isimlerini kullanmıyoruz Airsoft'ta. Tüfeklere AEG diyoruz ya da replika diyoruz. Tabancalara pistol adıyla yaklaşıyoruz. Tabancalara genel olarak verdiğimiz isim pistoldür.
Aslında karbondioksit gazının kısaltılmış hali. Airsoft replikalarında kullanılan bir gaz çeşidi. Bu tarz CO2 gazı kullanan replikaların şarjörleri de buna göre farklı oluyor.
Green gaz pistollerde kullanılan gaz türüdür. Bazı pistoller green gazla çalışır, magazini green gazla doldururuz. Bazıları ise CO2 tüple desteklenerek çalışır. Bazıları ise elektrikli şarj edilerek kullanılır.
BB kısaca Ball Bullet Airsoft mühimmatı. Yani bütün Airsoft replikalarının attığı mühimmata BB deniyor. BB'lerin gramajları ve çeşitleri var. Bunlara değinmek gerekirse işte 0.18 gramdan başlayıp 0.40 grama kadar 0.2, 0.25, 0.28, 0.40 daha fazla gramajlar da var ama genel olarak kullanılanlar bu gramajlar. Tip olarak da bir normal BB olan, yani plastikten basılmış olanları var. Tracer dediğimiz, yani izli mermi dediğimiz şekilde fosforlu olanları var. Bir de gene sıkça kullanılan biodegradable dediğimiz tipleri var.
BioBB oyunlarımızın çoğunu doğal ortamda oynadığımız için bu doğa ortamlarında daha hızlı çözülmesini sağlayan BB türleridir. Normal BB'lere göre daha hızlı doğada çözünürler. Birçok oyuncu bu anlamda BioBB'yi tercih etmektedir.
FPS'te bizim bütün replikalarımızda kullandığımız ölçü birimimiz bir replikanın atış hızı değeri, feet per second aslında İngilizcesi, Türkçe'ye çevirecek olsak metre bölü saniye değeri.
Airsoft olarak oynadığımız oyunlarda olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi hücum yeleği yani vest'tir. Üzerinde bulunan ceplere şarjörlerimizi, magazinlerimizi, telsizlerimizi ve diğer ekipmanlarımızı, birçok ekipmanımızı koyabiliyoruz.
Molle'nin aslında açılımı modüler hafif yük taşıma ekipmanı. Vestlerin üzerlerindeki şeritli kayış kısımları var. O kayış kısımlarının kendisi, o kayış kısımlarına geçen aparatların hepsine molle aparatı deniyor.
Üzerinde poç, cep, çanta gibi bağlantı aparatlarını kullanarak sabitleyebildiğimiz kemer şeklidir. Birçok oyuncu belti kullanarak daha hızlı hareket kabiliyeti kendisine sağlamaktadır.
Milsim, Military Simulation, askeri simülasyon olarak adlandırılıyor Türkçesi. Genel olarak Airsoft oyununun tamamına Milsim adı veriliyor. Bir canlandırma şeklinde olduğu için simülasyon diye geçiyor.
CQB dar alan çatışmalarıdır. Binalı oyunlarda genelde kullandığımız bir terimdir aslında. Senaryolarımızı CQB oyun şekline göre ya da Milsim oyun şekline göre oynayabiliyoruz.
Magazin kısaca şarjör demek. Airsoft replikalarında gerek AEG'lerde olsun gerek pistollerde olsun BB'nin içine yüklendiği, bulunduğu hazne.
High cap'ler normal AEG replikalarıyla beraber satılan orijinal yüksek kapasiteli şarjör tipleridir. İçerisinde 300 ile 5000 arasında BB bulundurmaktadır.
Midcap'lerde high cap'lerden sonra gelen alttan kurması olmayan bir yay vasıtasıyla BB'leri replikaya aktaran şarjörlere denir. Midcap şarjörlerin 80'den başlayıp 120'ye kadar ulaşan kapasiteleri vardır.
High'dan daha az kapasiteli, 30'lu, 40'lı ve 80'li gibi kapasiteli olan şarjör tipleridir.
Loader olarak da geçer. Mid cap ve low cap şarjörlerin içine BB doldurmaya yarayan aparatlardır bunlar. Önce bu BB'ler loader'a doldurulur. Loader'dan da tek tek elle doldurulamayacağı için şarjörün içine aktarılır BB'ler.
Scope, AEG'lerde kullandığımız bir görüntüleme aracıdır. Genelde sniperlar kullanabiliyor. Bunların uzun mesafelerdeki yakınlaştırma özelliği bulunuyor. Ama aynı zamanda kısa mesafelerde kullanılan 1x ve 4x özellikli olan dürbünler bulunuyor. Bunları da normal AEG'lerde replika türlerinde kullanabiliyoruz.
Red Dot nişan almayı kolaylaştıran, içinde tek kırmızı nokta yanan, bunun yeşil olanı da var bu arada. Bir optik çeşidi aslında.
Lazer, replikalar üzerinde kullandığımız görsel ve aynı zamanda bir hedefi işaretlemek amaçlı kullandığımız bir görsel araç. Bir birliği belli bir hedefi uzaktan işaretleyerek o hedefe saldırılmasını, hedefe ilerlenmesi gerektiğini gösterebiliyoruz bu böylelikle.
Tornado, Airsoft'ta kullanılan el bombasının genel ismi. Farklı markaları var ve farklı çeşitleri var. İçine bolca BB basılıp bir tarafından da gaz basılıyor. Fırlatıldığında içinden BB'leri yayıyor. Çeşitleri de impact dediğimiz darbeyle çalışanı ve timerlı dediğimiz zamanlı olanları var. Impact'ler yere çarptığı anda içindekileri boşaltır. Timer'lar ise atıldığında bir zaman süreci içinde patlar.
Slingler yani askı kayışları tüfekleri taşımak amaçlı askı görevini görüyor. Bunların tek nokta ve çift nokta çeşitleri var. Oyuncu üzerinde taşımak istediği şekle göre, ergonomisine göre tek nokta ya da çift noktayı tercih edebiliyor.
Aynı takımdaki veya aynı grupta oynayan oyunculardan bir tanesinin yanlışlıkla kendi tarafındaki oyuncuyu vurmasına deniyor. Yani dost ateşi de diyebiliriz.
Safe Zone, oyun başlamadan önce oyuncuların hazırlandığı, atışların yapılmadığı, atış yapılacaksa bile bir noktadan belli bir yöne doğru belirlenen güvenli alandır. Senaryoda aksi belirtilmediği sürece oyuncular vurulunca Safe Zone'a gelir.
Zombi biliyorsunuz ki yürüyen ölülere denir. Yani oyunda vurulup çıkmayan, oynamaya devam eden kişilere genel olarak zombi diyoruz.